Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of History'de güzel bir senaryo ile karşınızdayım dostlar. Conquerors modunda Sovyetler Birliği Soğuk Savaşı kazansaydı ne olurdu senaryomuza hoş geldiniz diyorum sizlere öncelikli olarak. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere farklı farklı oyun içi incelemeler ve senaryolar tanıtmıştım. Lakin bugün tanıtacağım senaryo gerçekten güzel bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Sizlere oyunumuza başlamadan önce bir planımızı anlatayım isterseniz. Öncelikli olarak Sovyetler Birliği oyunumuza başlayacağız. Sonrasında ise İskandinavya topraklarını topraklarımıza kattıktan sonra buradaki Doğu bloğunu, yani Komünist Doğu bloğunu Batı'nın üzerine salacağız. Ama biz burada herhangi bir şekilde bir savaş falan gütmeyeceğiz dostlar. Bu devletler zaten buradaki devletleri yok edeceğini düşünüyorum. Eğer kaybederlerse, kaybetmeye yakınlaşırlarsa eğer, ben bunlara mali olarak yatırımlarda bulunacağım ki onlar da oradaki savaşı kazanabilsinler. Burada en önemli rol oynayan Amerika Birleşik Devletleri, yani büyük kapitalizmin babası devleti. Burasını yani şuradan şu şekilde mouse'u gösterdiğim şekilde kuşatacağım ve buraya bir komünist devlet kuracağım dostlar. Amerika'yı da bana bağlamaya çalışacağım. Umarım başarılı olabiliriz. İsterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım. Öncelikli olarak buradan Sri Lanka'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki beş milyon beş yüz seksen üç bin nüfusumuz varken yüz yedi yüz altmış bir bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Sonrasında buradan devlet vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı standart kurumlara çekeceğim. Arkadaşlar bu arada istediğiniz içerikler falan ya da alternatif tarih senaryoları falan varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Elimden gelince tüm yorumları okuyup kalp atmaya çalışıyorum zaten. Şimdi öncelik olarak kapitalizmi yıkmaya söz verdiğimiz için arkadaşlar ben üretim gelirimize biraz fazla vereceğim. Çünkü hem üreteceğiz hem de kullanacağız. Yarı yarıya bunu bölüşmemiz gerekiyor. Bunu on veriyorum. Aynı şekilde ordu bakımımıza on beş tane vereceğim. Elimizdeki teknoloji puanı biraz sınırlı olduğu için bunu dikkatli şekilde harcamam lazım. Ekonomisine beş tane, vergiye de beş tane verip burayı kapatabilirim. Sonrasında ise şöyle bir bizim Doğu bloğundaki ekonominin genel bir sıralamasına bakmak istiyorum. Diplomasi tıklıyorum. Buradan e, ittifaklara tıkladıktan sonra bunu biraz genişletelim ve genel bir gücü görelim isterseniz. Bakın içimizde top, toplamda Sovyetler Birliği, Moğolistan, Polonya Halk Cumhuriyeti, Doğu Almanya, Çekoslovakya, Macaristan, Romanya ve Bulgaristan varken toplam ekonomimiz bir milyon yüz yirmi iki bin arkadaşlar. Nüfusumuz ise sekiz milyon elli iki bin. O yüzden bunları hesap ederek savaşa girmemiz lazım. Şimdi öncelik olarak sağ üstten biraz oyunumuzu hızlandıralım ve bizim biraz para kasmamız lazım. Bu arada Doğu bloğundaki devletlerimize de ilişkilerimizi yüksek tutalım ki bize karşı görüşleri değişmesin. Biliyorsunuz savaşa onları da davet edeceğim için ittifak penceresinde bunların savaşa katılması gerekiyor dostlar. O yüzden her biriyle kendi ilişkilerimi yükselteceğim. Almanlar zaten yıkıldığı için parçalanmış haldeler görüyorsunuz ki. O yüzden bize bayağı bir şekilde yardım edeceklerini düşünüyorum. Bu arada bunların güçlerine bakalım bir de. Bunların da toplam United Nations adında toplamda görüyorsunuz ki iki milyon dört yüz otuz bin ekonomileri ve toplamda yirmi bir milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin de nüfusları var. Yani anında savaşa tak diye giremeyiz maalesef ki. Bunu bir seri yapabilirim bu arada eğer isterseniz. Biraz bizim para basalım. Şu şekilde beş yüz yirmi üç bin. Yani altı yüz İskandinavya'yı toplamaya başlayabilirim. Şimdi Finlandiya, senin genel durumun neymiş? kırk iki bin ekonomi var. Bayağı bir vasat halde görüyorsunuz ki bizim ise yedi yüz altmış bir bin. Hemen buraya geliyorum. Paramız enflasyona girdi artık. Ve yavaştan askerlerimizi basmaya başlıyorum dostlar. Şu şekilde buralardan askerlerimizi inşa edelim.
Ee, buralar da bizim nasıl? Buralar bizim değilmiş. Bize sadece rengi benzediği için bizim gibi duruyor. Şimdi askerlerimizi basıyorum. Amerika Birleşik Devletleri ile bu arada arkadaşlar ilişkilerimi şimdilik, yani sadece şimdilik biraz ilişkilerimi yüksek tutacağım. Çünkü kendisinin büyük bir gücü var. Yani sadece buna savaş açınca bitmiyor. Arkasındaki ittifak devletleriyle birlikte gelirse bizi yok edebilirler. Ve ben kimseyi Sovyetler Birliği kaybetti dedirttirmem arkadaşlar. Buradan aynı şekilde basıyorum askerlerimizi. dokuz bin buradan. Ee, buraya da basıyorum aynı şekilde. Güzel. on bin askeri tamamlayabilsem her yere bence bu savaşı kazanabiliriz buradaki. Çünkü arkasından farklı farklı devletler de katılabilir bu savaşa dostlar. Ve bu arada henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Şurayı da aynı şekilde on bine sabitleyelim. sekiz bin dokuz yüz yirmi yedi ve tamam. on bin. Burayı da on bin yapıyorum aynı şekilde. Şu an bu savaşa girsem kazanırım dostlar. Herhangi bir şekilde ittifak yok. Görüyorsunuz ki Türkiye ile sadece ilişki geliştiriyor. Onun dışında bir tek de Yugoslavya ile araları kötü durumda. İttifaklarımı savaşa çağırmayacağım. Direkt olarak savaşımızı ilan ediyorum. Askerlerim şimdi dağınık bir şekilde ilerlemesini istemediğimden dolayı arkadaşlar. Başkente altı bin. E, Kuopio şehrine e, yaklaşık iki bin asker yollayacağım. on bir bin. Tamam, güzel. Bunlar da buraya gidiyor. Şimdi öncelik olarak Finlandiya'da bakalım durumlar ne durumda. Ya bizim bu arada Finlandiya bizim tarihi düşmanımız arkadaşlar. O yüzden buna ilk önce savaş açtım. Ki zaten İskandinavya topraklarının her birini teker teker alma hedefim var. Ee, Amerika gücümün yetmesi lazım. Askerler bu şekilde ilerleyecek. Şurada bir az asker durumu yaşıyorum. Burayı hemen alamadan biz onlardan alalım. Büyük ihtimal başkentine gidebilir. Askerleri de şu şekilde dağıtacağım. Ve görüyorsunuz ki Finlandiya'yı az önce topraklarımıza katmış bulunmaktayız dostlar. Burayı da aldıktan sonra bu askerleri siliyorum. Sonrasında bunların hepsini toplayıp geri çekilebiliriz bence. Hatta geri çekilmeyelim. Şöyle yapalım. Leningrad'a çekilelim arkadaşlar. Yani Petersburg. Toplandıktan sonra buraya geliyorum. Barış merkezlerinden direkt olarak Finlandiya topraklarımıza katabiliriz. İyi başladık. Güzel gidiyoruz. Burayı kolonize etmem gerekiyormuş. Edelim. Yeni toprağımız hayırlı olsun. Barış anlaşmalarımızı zaten yaptık. Şimdi öncelik olarak burada benim param enflasyona girdiği için araştırmamızı arttıracağım. Biliyorsunuz Amerika ile kapıştığımız için teknolojide uzaya ilk insan gönderen ben olmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden teknoloji puanımı olabildiğince en yüksek duruma kadar getireceğim. Sonrasında paramız enflasyondan çıkmasını bekleyeceğim biraz. Şöyle şekilde bakalım, on beş adet teknoloji puanı geldi. Artık bunu dola, yani doya doya harcayabilirim dostlar. Araştırmaya nükleeri ve uzay mekiğini falan araştırmak istediğim için uzayı falan beş vereceğim. Yönetime beş tane. Aynı şekilde ekonomisine on tane veriyorum. Şu an için bu bizim için yeterli olacaktır.
Teknoloji bu arada hala gelmeye devam ediyor. altı adet teknoloji puanımız oldu. Ee, buna on tane. Ee, kolonizasyon ücretine bir verelim. Fazladan yani gerekli teknoloji puanlarını ona verelim arkadaşlar. dört adet teknoloji puanı daha geldi. otuz iki binlik askerimi Moskova yeniden geri toplayalım. Burada biraz e, asimilasyonları tamamlanmasını bekleyeceğim dostlar. Eğer bölümün devamını isterseniz Doğu bloğunu bir sonraki bölüm artık onlarla birlikte savaşa da girebilirim. Şimdiki hedefimiz İsveç ve Norveç olacak. Bunlar birbirlerine birleşmeden bizim onları almamız lazım. Yönetime on tane veriyorum. Vergiye de aynı şekilde beş tane. Bayağı bir paramız olduğu için bunu doya doya, doya harcayabiliyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, ittifaklarım diyor ki Çekoslovakya'ya karşı ben savaş ilan ediyorum diye katılır mısın diyor ama o benim ittifakım kardeşim. Sen ne yapıyorsun ya? Reddet. Ee, şu an bunlar aralarında sanırsam çekişmezlik var. Batı Almanya kardeşim kendine gelir misin? Buraya bunu yıkarım. Ee, pardon, Batı Almanya'yı e, yıkabilirim. Zaten ittifakları karşı taraf. Eğer Doğu Almanya gibi devletler birbirleriyle savaşa girerse diyecektim ki abi benim bu savaşa katılmam lazım bir an önce. O zaman arkadaşlar ben elimden olabildiğince bizim bu devletlere yatırım yapayım. Amerika falan da işin içine dahil olabilir. Evet, an itibariyle soğuk savaş başlamış durumda görüyorsunuz ki. Ee, hemen sınırlara şu şekilde askerler basacağım. Bu askerler oralara yardım edecekler. Soğuk savaş biraz hızlı başladı. Gerçekten hesap edemedim bunu ama yapacağım. Merak etme, elimden gelince bir şeyler deneyeceğim burada. E, Minsk'ten falan da askerler getireceğim. Şimdi hocam. Evet, bizim bu askerlere bir yatırımda bulunalım. Armağan gönder yapacağım arkadaşlar. Abi şu adamın yıkılmasına izin vermemem lazım. Ben buraya sınır askerlerimi çekerim. Hatta bu askerler Polonya sınırına toplansınlar. Şimdi biz savaşa katılmayı reddettiğimiz için haliyle insanlar diyecek senin burada ne işin var? O yüzden ben buralara toplanayım şu şekilde. Gel hocam buraya da yerleş. Tamam, toplan toplan. Hallettim. Filistin devletine karşı savaşa çağırıyorlar. Ha, Filistin değil de daha güçlü bir rakip önerebilirsiniz bana. Hadi katıldım hadi. Arkadaşlar şu an Avrupa ile savaşa girmemiz gerekecek. Yani ben hiçbir şekilde Doğu Almanya'nın e, yıkılmasını istemiyorum. Pardon bakayım. Evet, Doğu Almanya'nın yıkılmasını istemiyorum. Burada benim toprağım var. Buralara hemen askerlerimizi basalım. Arkadaşlar şu an bu savaşa ben hazırlıklı girdim. Niye biliyor musunuz? Zaten ben biliyorsunuz bölüm başından da söylemiştim. Planım belli. Amerika'nın ortasında bir tane komünist bir devlet kurmak istiyorum. Onun için de buradaki amacımızı büyütmem lazım. Askerlerimizi basalım. Evet, alttan bir tane çıkarma yedik. Kanka bunu hiç yakıştıramadım. Filipinler tarafından geldi bu çıkarma.
Bu şekilde basalım askerlerimizi. Yani burada biraz bizi yoracak. Ama hallederiz. Çin'i bu arada yanıma çekebilirim ya. Çin gel bakayım yanıma. Zaten komünistsin kanka, gel. İlişki geliştiriyorum arkadaşlar Çin'le. Aa, barış teklifi geldi. Onaylayalım. Çin'i, Çin'le ilişki geliştirmeye devam. Artık ben burada biraz ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Ya ben planımı zaten çok açık ve net şekilde söyledim. Ben kapitalist bir yönetimi istemiyorum dostlar. Amerika'yı devireceğiz. Amerika'dan kurtulacağız. Burada benim zaten olabildiğince ordum var. Polonya hızlı bir şekilde koruyabilirim burada. Aynı şekilde burada da ordularımız var. Bu ordularımızın hepsini bu doğu bloğuna yönlendireceğim. Kardeşim ben kolay kolay yıkılmam. Askerlerimizi şu şekilde çekelim. Çok güzel. İşte komünistler, ayılar geliyor kardeşim. Ayılar geliyor. Evet. Orayı alamadık. Şimdi alırız. on üç bin. Buradan yine askerler çekeceğim. Evet. Batı Almanya buraya kaymış. Kurtaralım Batı Almanya'yı. O otuz iki bin beş yüz otuz asker. Direkt olarak bunu e, önce buraya bir getirelim de arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. İslamiyet'te bir nüfusu bir kontrol etmek istiyorum. En çok askerim nereden çıkıyormuş bir görelim. Bakıyorum. Sovyetler Birliği başkent taraflarında daha çok asker çıkıyor. Bayağı çıkıyor hatta. Bu arada Kırım'da söz sahibiyim hala arkadaşlar. Kırım'ı vermeyeceğim kimseye. Tamamdır. Ulan beni buraya yeni bir devlet daha kurdurmak zorunda bıraktıracaksınız. Ama yapacağım kardeşim. Elimden gelince burayı yok edeceğim. Savaşı biz açmadık. Onlar savaş açtı. O yüzden burada en çok toprak alacak devletlerden birisi tabii ki de biziz dostlar. Evet, görüyorsunuz Doğu Almanya'nın direnişine birlikte katıldık ve Doğu Almanya yıkılmasını engelliyoruz arkadaşlar. E, askerlerimizi her birini teker teker yönlendiriyorum. yetmiş üç bin, yedi bin üç yüz askeri de buraya atacağım. yedi bin dokuz yüz yirmi, yedi bin iki yüz yirmi beş. Sen de buraya gidiyorsun. Tamamdır. Şöyle bakalım başka herhangi bir yerde Kırım'da falan çıkarma yer miyiz? Bu arada Türkiye bu durumda ne haber? Türkiye standart e, tarafsızlık politikasını ilerletiyor arkadaşlar. İyi başladık, iyi gidiyoruz. Şimdi o öyle böyle değil de e, şuraya Fransa toprağı var burada. İtalya bu arada bizimle savaşta mı? Yok değil peki. İtalya yanıma çekebilirim. Ya adam hakaret etmiş bana. Peki. Çin'den ne haber? Çin, ilişki geliştirmeye devam. Ben şimdi Amerika ile savaşıyorum sanırsam, evet. Amerika'ya şu an çıkarma yapacak durumda değilim arkadaşlar. Ee, önce bir bu Batı'nın şeyinden kurtulmamız lazım. Baskı politikasından.
Tamam, güzel. Şöyle bakıyorum, burada beş bin askerim var. otuz iki bin asker biraz sonra zaten burada olacak. O askerlerle birlikte ben burada daha büyük söz sahibi olacağım. Amerika bu arada gelmiş sonunda. Bunlara bir gücümüzü gösterelim dostlar, değil mi? altı bin. Dostlar bu arada istediğiniz içerikler falan varsa lütfen yorumlara yazın. Elimden gelince tüm yorumları okuyup kalp atmaya çalışıyorum. Hatta bu bölüm özel tüm yorumları okuyacağım ve kalp atacağım. İncelemede bekletilen yorumlar da dahil bunun için. Tamam. otuz iki binlik ordum gelmek üzere. Çok az kaldı. Polonya'nın yıkılmasını engelliyorum. Ee, bunlar da benimle savaşta değil mi? Yok değil. Aslında Belarus'u falan savaşa davet, davet edebilirim ya. Şu an burada daha fazla ordum var. Yeterli sayıda. Ordularımın hepsini buraya toplanma emri vereceğim arkadaşlar. Polonya'nın yine bu eyaletine toplansınlar. İlerle. Buraları da alacağım. Bu savaş ömür boyu sürmesini engelleyeceğim. Merak etmeyin dostlar. Ben buraya. Yani şu an hala burada söz sahibim ben. Evet, Kuzey Kore'den bir çıkarma yedik. Güney Kore mi? Yine aynı yere çıkarma attılar. Ben buraları alıyorum. Şimdi öncelik olarak arkadaşlar arka tarafı koruyacak bir e, gücüm olmadığı için, bakın zaten asker de çıkmıyor. Buralar şeye kaydığı için, insan sayısı azaldığı için burada bayağı. Onun için dikkatli şekilde asker kullanmam lazım burada. Tamam. Buralarda ilerliyorum. otuz iki binlik asker, otuz dokuz binlik asker toplanmışlar burada. Geliyor arkadaşlar. Alacağım biraz sonra burayı. Şu an sadece o büyük ordumu bekliyorum. Evet. Kanka şu Fransız topraklarını alır mısın buradan? Teşekkür ederim. Asker basmaya devam. Ordum yani halkım biraz perişan durumda ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Paramız zaten bitmiyor. Şu Çin'i yanıma bir çekebilsem. Çin bir gelse bir. Durumlar ne kanka? Bir bak kanka, bir bakayım bir. Güzel. Artı beş ilişkimiz olmuş. Bu demek değil ki yanımda da olmayacak. Tabii ki de yanımızda olacak. Bunu ben istiyorum. Evet. Buralar benim topraklarım. Batı Almanya'dan aldığım topraklar.
Çok güzel. Evet, sonunda geldik arkadaşlar. otuz binlik asker nerede? Aha burada. Burada burada gördüm. Kanka direkt buraya gidiyorsun. Daha sonrasında sen buraya. Tamam, güzel. Tüm ordular burada toplanmaya devam ediyor zaten. Çok güzel abi. Bayağı ilerliyoruz bu arada. on binlik orduyu buraya. Evet, Amerika'ya <laughs> oraya çıkarma at dedi yedi bin askerle. Ezdik başını, gel. Amerika'ya da bir çıkarma denemesi yapacağım. Merak etmeyin dostlar. Çok güzel. on yedi bin asker şu şekilde. Kanka yenildin ya, kusura bakma. Vallahi yendim seni. Soğuk savaşı kaybetmeyeceğiz. Yeniden bir tarihi tekerrür ettirmeyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. İlerle abi. Ee, Polonya bizden. O yüzden buraya askerlerimi ilet-, ileteceğim. Tamam. Başkente ilerliyorum. Getirdiğim ordu çok iyi oldu. Bana bu savaşı kazandıracak bir ordu getirdik büyük ihtimal. Ee, bunlar buraya. Bir büyük bir ordu daha hazırlayabiliriz arkadaşlar. Ben zaten hazırlamışım, görüyorsunuz ki. Onları da hemen buraya kaydıracağım. Başkentin etrafını kuşattık. Çok güzel. Başkent bizde olacak biraz sonra. Amacım Amerika'yı yalnız bırakmak. Yani kapitalizme izin vermemek arkadaşlar. Amerika'nın kapitalizmini engellemek. Tamam, güzel. Kanada'yı da gördüm az önce burada. Kanka Çin'den mi geldi o? Evet, Çin'den çıkarmamışız. Birleşik Krallık buraya yerleşmiş. Abi nasıl? Nasıl yani? Çin, ee, ilişki. Sen ittifakımı alacağım. Merak etme. Sen ittifakıma katılacaksın ya. Öyle ya da böyle katılacaksın. Savaş açan biz değildik ya. Onlar açtı bize.
Ee, bir ittifak şuradan bir şuraya alabilir mi? Teşekkürler. Tamam. Yani bir tane devlet yıkmak bu kadar zor olmaması lazım diyecektim ki. Şimdi hedef Fransa. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölüme kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Sovyetler Birliği Soğuk Savaşı kazansaydı serimiz gümbür gümbür devam edecek inşallah. Aşağıdan beğenmeniz bizim için çok önemli. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.